Canavarlar dünya gezegeninde mutlu bir şekilde yaşıyorlardı. Nerede? Canavarlar nerede? Ben de mi canavarım? Farklı olmak kötü bir şey değil. Bizi eşsiz kılıyor. Canavarlar! Olamaz canavar! Bu gerçekten canavar. Küçük bir kız. Biz insanlardan kaçmak için bu dünyaya gelmeden çok önce başkaları da vardı. Türümüzün ilkleri ve yarattıkları bu makine sayesinde o iki bacaklı aşereleri yok edebileceğiz. Hiçbiri bize bulaşamayacak. Size geri getireceğim. Hayır, hayır. Onu geri getir. Onu kurtarmalıyız. Evet.